Belediye Derincespor'un başarılı futbolcusu Hamza Ok, Belediye Derincespor'un Denizlispor'u 2-1 mağlup ettiği maçtan sonra annesi Zekiye Ok, babası Ercan Ok ve kayınvalidesi Sebahat Çelik'le birlikte maçı takip eden basın mensuplarına ligde kalmaları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Böyle bir an ilk defa yaşıyorum gerçekten. Yani beklemesi bir zordu, oynaması bir zordu. Çok şükür yani emeklerimizin karşılığını aldık. Yani son 10 haftadır inanılmaz bir performans gösterdik. Takım, hoca hep birlikte. Çok güzel bir birlik, beraberlik vardı takım içerisinde de. Onun emeklerini sonuna karşılığını aldık son dakikalarda da olsa. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Burada çalışan personel, herkesin yani inanılmaz emek verildi burada herkesten. Çok şükür karşılığını da aldık.
Denizli maçı zor geçti. Böyle bir maç bekliyor muydunuz? Çok gol kaçırdınız ama neticesinde daha erken kopabilir miydi maç? Nasıl geçti senin için?
Ya şöyle, evet, pozisyonumuz da var. İlk 10-15 dakika golleri atabilseydik belki daha farklı olabilirdi. Böyle maçlar gerçekten çok stresli oluyor. Yani oynaması daha zor, izlemesi daha da zor yani. Böylesini bekliyorduk açıkçası. Çünkü Denizlispor'un herhangi bir iddiası bir şey kalmadığı için daha rahat olacaklardı. Bizdeki stresten dolayı biraz daha sıkıntı yaşadık. Ama çok şükür bulduk gollerimizi. Beklediğimizde oldu yani. Çok az umudumuz vardı ama hiçbir zaman onu şey yapmadık yani, bırakmadık çok şükür.
Aslında buradan İnegöl'ü de kutlamak lazım değil mi? Maçı bırakmadılar ve deplasmanda.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Yani şöyle, futbol aslında böyle olması gerekiyor. Herkes mücadelesini son dakikana kadar vermesi gerekiyor. Kesinlikle. Yani sonuçta herkes emek veriyor. Emeğinin karşılığını almak istiyor insanlar. Onları da buradan kutluyorum yani. İyi ki böyle bir şey oldu yani. İki tane talihsiz sakatlık yaşadım. Yani toparlaması biraz zor oldu çünkü benim bir 15-16 hafta sürdü sakatlığım. Çok şükür üstesinden geldim çalışarak buradaki sağlık personelimizle birlikte. Hamdolsun sonu da güzel oldu yani bizim için.
Sizin için nasıl geçti?
Çok güzel.
Hanımefendiden başlayalım.
Ben ilk seyrettim maç. Çok heyecanlandım.
İlk defa mı izlediniz?
İlk defa, evet, İstanbul'dan geldim. İlk defa seyrettim.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Tebrik ediyorum. Daim olsun inşallah başarıları.
İnşallah hep kazansınlar, hep kazansınlar.
Rabbim önlerini açsın hepsinin, çocuklarımızın, evlatlarımızın inşallah.
Bütün çocuklarımıza.
Babaya soralım. Evet, siz de oynadınız maçı iki tribünde.
<laughs> Yakalanmışsın.
Ben tribünleri hep geziyorum. Ben hep geziyorum.
<laughs>
Her maçım heyecan benim. Evladım hep üstüne koydu. Onuruyla mücadele ediyor. Allah'ım daha herkesin evlatlarına böyle başarılar nasip etsin.
İnşallah.
Çok memnunum.